Saygıdeğer canlar, gönül dostlarımız, 17 Mayıs 2015 İstanbul Elit Otel'deyiz. 1. Uluslararası Alevilik ve Bektaşilik Sempozyumundayız. Bu sempozyumu düzenleyen, İstanbul'da yaşam bulan Güvenç Abdal Ocağı ve Derneği düzenledi. 15'inde başlayan bu sempozyumumuz bugün 3. gününde ve son gününde. Dün akşam da bir galası yapılmıştı. Tabii ki bu sempozyumların olmazsa olmaz ayaklarında akademisyenlerimiz, güzel canlarımız, üretken, düşünceli bilim adamlarımız aramızda. Bunlardan biri de işte aramızda güzel bir can hocamız. Hocam ben de edebiyat öğretmeniyim. Önce hoş geldiniz diyoruz.
Teşekkür ederim.
Az önce bir sunum yaptınız. Biraz da benim de alanıma giriyordu edebiyat olarak. Çok da keyifle dinledik, çok da bilgilendik. 30 yıllık bir öğretmenlik yaşamımızda belki de duymadıklarımız birçok şeyi de yine sizin aracınızdan aldık. Önce bir kendinizi tanıtırsanız ve bu üç gününde bir değerlendirmesini sizden kısaca alırsak memnun oluruz. Hocam buyurun.
Teşekkür ederim. Profesör Doktor Esat Harmancı, Kocaeli Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü öğretim üyesiyim. Tabii burada 3 gündür çok değerli buluşma gerçekleşti. Birincisini yaptığımız bu sempozyum inşallah önümüzdeki yıllarda çok daha belki daha daraltılmış sınırlı konularla ayrıntılı bir çalışma imkanı verir. Doğrusu akademik yönü yanında bu buluşmanın çok daha anlamlı olduğunu düşünüyorum. Karşılıklı bilgilenmeye ihtiyacımız var diye düşünüyorum.
Farklılık şuydu galiba hocam, sözünüzü kesmeyeyim de. Yani burada bir bilimsel ayak, bir de Alevi inanç önderleri, dedelerimiz, yaklaşık 130'un üstünde dedemiz vardı.
Evet, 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 evet,
Alevi inanç önderleri vardı.
hı hı,
Bir nevi bilim ile
evet,
sözlü gelişin bir buluşma alanı oldu diyebilir miyiz?
evet. Kesinlikle teoriyle icrayı buluşturmuş olduk. Tabii aralarda konuşuyoruz. Biz akademisyen olarak belki bir anlatım üslubu, bir çalışma yöntemi olarak nispeten daha yazılı kültüre, daha teorik çalışmaya yatkın olduğumuz için iletişim kurmakta zorluk çeker miyiz handikapı yaşıyor idim. Fakat gördüğüm üzere burada Anlamaya, özümsemeye, anlaşmaya, uzlaşmaya yönelik çok değerli bir irade var. İki taraflı bir çekince içerisindeydik. Kanaat önderlerimizin yıllardır özümsediği, icra ettiği, içselleştirdiği bir inanç var. Biz de bu duyguya tabii yaklaşmak kolay değil. Acaba hata eder miyiz diye düşünüyor idik.
Tabi bilimsel anlayış ile.
Bilimsel anlayış ile.
<laughs>
Dolayısıyla burada çok güzel bir buluşma oldu. Ben nefesler bağlamında sözlü kültürün çok değerli ürünleri olan, bu edebi ürünleri olan nefesler konusunda özellikle nefeslerin bize anlattığı Alevi Bektaşi inanç sistemi, Alevi Bektaşi düşüncesinin ürettiği tipler, bu coğrafyadaki bu tip üzerinden anlatılan aşkın duygusal, biçimsel boyutları konusunda bilgi vermeye çalıştım. Bu başlangıcı çok değerli buluyorum. Bu başlangıcın misyonunu çok değerli buluyorum. Emek verenlere, katkı sunanlara çok teşekkür ediyorum. Çok büyük bir fedakarlık bu. Bizler evet burada bulunarak, katkı sunarak bir fedakarlık gösterdik.
Tabii 3 gündür bir, evet, zamanınızı gününüzü buraya ayırdınız.
Fakat evet, dedelerimiz, kanaat önderlerimiz, bu işe inanmış olan insanlar, sizler çok önemli bir şey başlattınız. Bütünle sivil bir inisiyatif bu. Bunun siyasi bir yönü yok. Bunun bütünüyle sevgi, aşk, muhabbet üzerinde bina edilmiş olması bizleri ayrıca da çok mutlu ediyor. Bu fedakarlığa karşılıklı değen bir şey çıktı ortaya. Umarım bu devam edecek. Yazılı hale gelecek, bildirilerimiz basılacak ve önümüzdeki süreçte Türkiye'nin, dünyanın pek çok yerine yayılan 130 tane kanaat önderimizle yerini bulacak tabii, karşılık bulacak. Şunu gördüm, tahmin ediyorum bundan sonra bu Güvenç Abdal Derneği'nin, ocağının somut çıktıları olan bu çalışmalar pek çok ocağa da öncülük edecek diye düşünüyorum. Pek çok ocağın bir hevesi olduğunu gördüm. Bir girişim ruhu gerçekleşecek ve alanda bir örneklik evet söz konusu.
Alanında bir örnek bir çalışma oldu. Evet.
Galiba bu cesarete ihtiyaç vardı. Bu bakımdan da derneğinize çok teşekkür ediyorum. Umarım önümüzdeki süreçte çok daha geniş çaplı, çok daha katılımlı, belki faydalı çalışmalar yaparız birlikte. Çok popüler olmasına da zaten doğası uygun değil bu alanın.
Gayet doğal bir mecrada yaşandı.
Doğal bir mecrada, evet, gönüllerde daha çok inşa ediliyor. Ama bizim Bu coğrafyanın öz evlatları olan bu insanları kendisine eğer bir kesim, bir toplum, bir grup dezavantajlı hissediyorsa, çekinik davranıyorsa, kendisini, değerlerini, inançlarını yaşamakta, anlatmakta eğer bir çekince içerisindeyse bunda hepimizin payı var demektir. Bunun ortadan kalkması için de bir akademisyen olarak ömrümüzün sonuna kadar elimizden geleni yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet hocam, teşekkür ettik. Hocam da gerçekten bilimsel olarak burada Cemal Cemal'e gelen insanlarımızı kendi alanında yaptığı sunum ile bilgilendirdi. Biz ömür boyu siz değerli hocalarımızın bu yola hizmeti daim olsun diyoruz. Bu sempozyumda en çok hoşuma giden, daha doğrusu olumlu olarak bir eğitimci olarak gördüğüm, aynı zamanda ben de bir Alevi dedesiyim, bir Seyit çocuğuyum. Gerçekten yetişen çok akademisyen insanlarımız var, profesörlük unvanını alan ama gerçekten yola hizmet ederek gelen ve bu konuda belli bir bilince, algıya ve bunu, bu birikimi de vermeye çalışan üretken güzel insanlarımız var. Bu bize güvenç veriyor, mutluluk veriyor.
Kesinlikle.
Yarınlarımızın mutlaka aydınlanacağına da bu bir işarettir diyoruz.
Kesinlikle.
Size teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Saygılar, her şey gönlünüzce olsun.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ettik.
Görüşmek üzere.